Arkadaşlar selamlar, ben Murat Hoca. otuz dokuz günde K P S S, A G S coğrafya konu anlatım videolarımızda bugün Türkiye'nin sınır komşuları ve sınır kapıları konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Özellikle sınır komşuları, sınır kapıları ve sınır kentleri son yıllarda K P S S'de hemen hemen her sene soru olarak karşımıza gelen bir konu. Yani oldukça önemli olan bir konudan bugün bahsedeceğiz. Derse başlamadan önce destek olmak adına kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Hazırsanız dersimize başlayalım. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili ve ülke topraklarımız iki büyük yarımada üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Ülkemizin Asya kıtasında olan toprakları Anadolu Yarımadası olarak geçer. Avrupa kıtasındaki toprakları ise Trakya Yarımadası üzerinde bulunmaktadır arkadaşlar. Ülkemizin Balkan komşuları veya Trakya Yarımadası'ndan komşularımız veya Avrupa kıtasından komşu olan ülkelerimiz Bulgaristan ve Yunanistan'dır arkadaşlar. Bulgaristan ve Yunanistan bizim Balkan Yarımadası'ndan veya Trakya Yarımadası'ndan ya da Avrupa kıtasından komşumuz olan ülkelerdir. Bunun yanında Kafkas komşularımız ise Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan'a bağlı olan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'dir. Bunlar da Kafkas komşuları olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Gürcistan, Ermenistan ve Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Kafkas komşularımızdır. Orta Doğu komşularımız ise Suriye, Irak ve İran'dır. Suriye, Irak ve İran da bizim Orta Doğu komşularımız olarak geçer arkadaşlar. Türkiye'nin karadan sınırı olan komşu ülkeleri bunlardır. Şimdi ülkemizin hem karadan hem de denizden sınırı bulunan ülkelere bakalım. Ülkemizin üç tarafın denizlerle çevrili olduğunu söyledik. Karadeniz, Ege, Akdeniz gibi. Bu denizlerden de bizim bazı komşu ülkelerle yine deniz sınırımız da bulunmaktadır. Hem kara hem de denize sınırı olan komşularımız Yunanistan. Yunanistan ile Ege Denizi'nden biz nedir? Aynı zamanda komşuyuz arkadaşlar. Ege Denizi Yunanistan ile Türkiye arasında bulunmaktadır. Bunun yanında Bulgaristan. Bulgaristan aynı zamanda Karadeniz kıyısında bulunan bir ülke, komşu ülkemizdir. Yani bizim Bulgaristan'la aynı zamanda Karadeniz'den de bir sınırımız bulunuyor. Gürcistan aynı şekilde Karadeniz'e kıyısı olan komşu ülkemizdir. Suriye ise Akdeniz'e kıyısı bulunmaktadır arkadaşlar. Akdeniz'den de aynı zamanda Suriye ile de komşuluğumuz bulunuyor. Bunlar bizim hem karadan hem de denizden sınırımızın bulunduğu komşu ülkelerimiz arkadaşlar. Peki sadece kara sınırı bulunan komşu ülkelerimize bakalım. Bunlar Irak, Ermenistan, İran ve Nahçıvan'dır. Irak, İran, Nahçıvan ve Ermenistan ile bizim sadece kara sınırımız bulunmaktadır. Bu ülkelerle herhangi bir denizden sınırımız bulunmaz arkadaşlar. Komşu ülkeler ve bu ülkelerle ilgili sınır özelliklerine, özellikle ÖSYM'nin yine soru kalıplarından bir tanesidir bu. Komşu ülkelerle olan sınır özelliklerimizin sorulması. Şimdi burada önemli olan yerlere değineceğiz. Çıkmış sınav sorularında neler soruldu onlardan bahsedeceğim. Çıkması muhtemel olan bazı yerler var. Hiç sorulmadı. Onlara da değineceğiz arkadaşlar. Ekranı siliyorum. Evet, öncelikle Balkan komşularımızla başlayalım. Yunanistan ve Bulgaristan'la. Yunanistan sınırına ait bilmemiz gereken temel özelliklerden bahsedelim. Yunanistan sınırı milli mücadeleden sonra Lozan Antlaşması ile çizilmiştir arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç yılında. Türkiye-Yunanistan sınırının önemli bir kısmını Meriç Nehri çizer arkadaşlar. Türkiye-Yunanistan sınırının büyük bir kısmını Meriç Nehri oluşturur. Özellikle Meriç Nehri'nin Talvek çizgisi sınır kabul edilmiştir. Talvek çizgisi ise bir akarsuyun en derin kısımlarının birleştirilmesi elde edilmiş olan çizgidir arkadaşlar. Türkiye-Yunanistan sınırı Meriç Nehri'nin Talvek çizgisi kabul edilmiştir.
Ki önceki yıllarda K P S S'de bu Meriç Nehri sorulmuştu arkadaşlar. Meriç Nehri hangi ülke ile sınırımızı oluşturmuştur şeklinde, buna dikkat edelim. Bunun dışında Türkiye-Yunanistan sınırındaki sınır kapılarımız İpsala sınır kapısı en önemli sınır kapımızdır. Bunun yanında Pazarkule ve Uzunköprü sınır kapıları bulunmaktadır arkadaşlar. Yunanistan sınırındaki en işlek sınır kapımız İpsala sınır kapısıdır. Sadece karayoluyla geçiş vardır. Uzunköprü sınır kapısı ise Türkiye-Yunanistan sınırında demiryolu bağlantısını sağlayan sınır kapımızdır arkadaşlar. Yunanistan sınırı ile ilgili bilmemiz gereken temel özelliklerimiz bunlar. Balkan Yarımadası'ndan yani Trakya'dan komşumuz Meriç Nehri sınırı çizer. En önemli sınır kapıları İpsala ve Uzunköprü sınır kapısıdır. Uzunköprü sınır kapısının demiryolu bağlantısı vardır. Geldik bir diğer Balkan komşumuz olan Bulgaristan'a. Bulgaristan sınırı da yine milli mücadeleden sonra yani Kurtuluş Savaşı'ndan sonra imzalanan Lozan Antlaşması ile bin dokuz yüz yirmi üç yılında çizilmiştir. Bulgaristan sınırının bir kısmını Tunca Nehri ve Mutlu Deresi çizmektedir arkadaşlar. Sınırın sadece belirli bir kısımlarını bu nehirler çizer. Tunca ve Mutlu Deresi. Bulgaristan sınırındaki en önemli sınır kapılarımız Kapıkule, Hamzabeyli ve Dereköy, diğer adıyla Aziziye sınır kapılarıdır. Özellikle burada Kapıkule sınır kapısı bizim için son derece önemli. Kapıkule sınır kapısı Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı durumundadır. Özellikle Türkiye'den Avrupa'ya geçiş, Avrupa'dan Türkiye'ye geçişte en önemli, en işlek sınır kapımız Kapıkule sınır kapısıdır ve aynı zamanda demiryolu bağlantısı bulunmaktadır Kapıkule sınır kapısının ve özellikle Avrupa ile Orta Doğu arasındaki transit ticarette kullanılan önemli bir sınır kapımızdır. Kapıkule sınır kapısı arkadaşlar. Hem kara hem de demiryolu geçişi bulunmaktadır. Evet, Balkan komşularımızdan bahsettik. Şimdi gelelim Kafkas komşularımıza. Kafkas komşularımız bizim Gürcistan, Ermenistan ve Nahçıvan'dı. Gürcistan ile başlayalım. Gürcistan sınırı bin dokuz yüz yirmi bir yılında Moskova Antlaşması ile çizilmiştir arkadaşlar. Türkiye-Gürcistan sınırının bir kısmını Aktaş Gölü, diğer adıyla Hazapin Gölü oluşturmaktadır. Sınırın yine bazı kesimlerini ise Kura ve Çoruh nehirleri çizer arkadaşlar. Kura Nehri ve Çoruh Nehri kaynaklarını Türkiye'den alıyordu. Bu nehirlerimiz Türkiye sınırlarını terk ederek Çoruh Nehri Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülüyordu. Kura Nehri de Türkiye'den sonra Gürcistan üzerinden Azerbaycan'daki Hazar Gölü'ne dökülüyordu arkadaşlar. Özellikle burada Aktaş Gölü, diğer adıyla Hazapin Gölü'ne dikkat edelim. Sınır çizen tek gölümüzdür arkadaşlar. Aktaş ya da diğer adıyla Hazapin Gölü daha önce hiç sorulmadı. Türkiye-Gürcistan sınırının bir kısmını çizer. Tektonik oluşumludur. Ardahan kentinde bulunur. Unutmuyorsun, sınır çizen tek gölümüz Aktaş, diğer adıyla Hazapin Gölü Gürcistan sınırında bulunur. Gürcistan sınırındaki önemli sınır kapılarımız Sarp sınır kapısı en işlek olan sınır kapımızdır. Türk Gözü, Aktaş ve Cambaz sınır kapılarıdır. Özellikle Sarp sınır kapısı burada yolcu ve yük taşımacılığında önemlidir. Artvin'de bulunur. Özellikle Batum'a geçişte kullanılır Sarp sınır kapısı. Gürcistan sınırında özellikle yolcu ve yük taşımacılığında en çok kullanılan sınır kapımızdır ve sadece karayoluyla geçiş bulunmaktadır Sarp sınır kapısında. Cambaz sınır kapısı ise Gürcistan sınırında bulunan ve demiryolu bağlantısı bulunan bir sınır kapımızdır. Cambaz sınır kapısı özellikle Bakü, Tiflis, Kars demiryolu projesi yani Demir İpek Yolu projesi kapsamında açılmış olan bir sınır kapımızdır. Cambaz sınır kapısı.
Bu Gürcistan sınırında bulunur. Geldik Ermenistan sınırına. Ermenistan sınırının bir kısmını Aras Nehri, bir kısmını Arpaçay Nehri çizmektedir. Bu iki akarsuyun talvek çizgisi, yani en derin kısımları sınır olarak kabul edilmiştir. Aras Nehri K P S S'de sorulmuştu arkadaşlar. Türkiye-Ermenistan sınırını çizen akarsu olarak sorulmuştu geçmiş yıllarda Aras Nehri. Aras Nehri ve Aras'ın kolu olan Arpaçay Nehri Türkiye-Ermenistan sınırını oluşturur arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Ermenistan sınırında Akyaka ve Alican sınır kapıları bulunmaktadır. Akyaka sınır kapısının demiryolu geçişi vardır ama bu sınır kapılarımız siyasi sorunlardan dolayı kapalıdır. bin dokuz yüz doksan üç yılında özellikle Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'ı işgal etmesinden sonra bu sınır kapılarımız kapanmıştır siyasi sebeplerden dolayı. Sadece iki bin yirmi üç yılı Hatay depreminde yardım amaçlı olarak açılmıştı. Ama siyasi sebeplerden dolayı bu sınır kapılarımız, Ermenistan sınırında bulunan sınır kapılarımız kapalıdır arkadaşlar. Evet, Nahçıvan sınırına bakalım. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti, Azerbaycan'a bağlı özerk cumhuriyettir arkadaşlar. Türkiye'nin en kısa kara sınırını oluşturur. Nahçıvan sınır kapısı on sekiz kilometre uzunluğundadır. Bu özerk cumhuriyette olan kara sınırımız en kısa kara sınırımızdır. Bunun yanında ülkemizin Türk dünyasına açılan tek kara parçasıdır. Yani Türk dünyası ile olan tek kara parçamız, komşuluğumuz Nahçıvan sınırıdır. Burada sadece Dilucu sınır kapısı bulunmaktadır. Dilucu aynı zamanda Türkiye'nin en doğu ucunu oluşturmaktaydı. Iğdır'da bulunmaktaydı. Sınırın bir kısmını Aras Nehri çizmektedir Nahçıvan sınırında. Burada özellikle Zengezur Koridoru var. Zengezur Koridoru Türkiye ile Azerbaycan bağlantısının Nahçıvan üzerinden sağlayacak olan koridordur arkadaşlar. Türkiye ile Azerbaycan arasında doğrudan bir bağlantı yok. Nahçıvan üzerinden Zengezur Koridoru ile Türkiye Azerbaycan arasında bağlantı sağlanacaktır. Bunları bilmemiz yeterli Nahçıvan sınırı ile ilgili olarak. Geldik Orta Doğu komşularımıza. İran sınırıyla başlayalım. İran sınırı Türkiye'nin en eski sınırıdır arkadaşlar. Osmanlı zamanından miras kalmış olan bir sınırımızdır. Ne zaman çizilmiştir? bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması ile çizilmiştir. Osmanlı Devleti zamanından kalmış olan bir sınırımızdır. Yani en eski sınırımızdır. Önceki yıllarda K P S S'de bu da sorulmuştu. Soru da şöyleydi. Türkiye'nin sınırlarının birçoğu milli mücadele sırasında veya sonrasında yapılan antlaşmalarla belirlenmiştir. Aşağıda verilen komşu ülkelerden hangisinin sınırı bunlardan daha önce belirlenmiştir tarzındaydı. Unutmuyorsun, İran sınırı milli mücadeleden çok çok önce on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti zamanında bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması ile belirlenmiştir. O gündür aynı şekilde sınır devam etmektedir. Bizim en eski sınırımızdır. Türkiye-İran sınırını su bölümü çizgisi belirler. Su bölümü çizgisi dediğimizde arkadaşlar dağların zirvelerinden geçtiği düşünülen iki akarsu havzasını birbirinden ayıran çizgidir su bölümü çizgisi. Su bölümü çizgisi. Türkiye-İran sınırı da dağlık bir bölge olduğu için özellikle buradaki dağların zirvelerinden geçtiği düşünülen su bölümü çizgileri Türkiye-İran sınırını oluşturmuştur. Bir nevi doğal sınır özelliğine sahiptir. Özellikle bir dağ Akarsu gibi doğal engellerle çizilen sınırlar doğal sınır özelliği gösterir. İran sınırı da bizim doğal bir sınır özelliğine sahiptir. Özellikle bu bölge dağlık olduğu için burada dağların zirvelerinden geçtiği düşünülen su bölümü çizgisi sınır kabul edilmiştir. Bunun yanında İran komşu ülkeler içerisinde yüz ölçümü ve nüfusu ülkemizden daha fazla olan bir ülkedir. Yüz ölçümü yaklaşık Türkiye'nin iki katıdır. Nüfusu da Türkiye'den bir miktar daha fazladır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. İran sınırında Kapıköy, Gürbulak ve Esendere sınır kapıları bulunur. Bu sınır kapılarımız içerisinde en önemlisi Gürbulak sınır kapısıdır. Gürbulak sınır kapısı özellikle transit ticarette kullanılır. İran, Rusya arasındaki transit ticarette Gürbulak sınır kapısından Türkiye'ye giriş yapan kamyon ve tırlar Trabzon limanına ulaşır. Trabzon limanından sonra yine ro-ro gemileriyle Rusya limanlarına ulaşır. İran-Rusya transit ticaretinde Gürbulak sınır kapısı önemlidir arkadaşlar. Sadece karayolu geçişi vardır Gürbulak sınır kapısının. Bunun yanında İran sınırında bizim demiryolu bağlantısı olan sınır kapımız ise Kapıköy sınır kapısıdır arkadaşlar. Daha önceki yıllarda soruldu. İran ve ardı ülkelerle demiryolu bağlantısı sağlayan sınır kapımız hangisidir gibi. Kapıköy sınır kapısıdır bu. Bunu unutmuyoruz. Kapıköy sınır kapısı İran sınırında bulunur. Demiryolu geçişi vardır. Gürbulak sınır kapısı da İran sınırındaki en önemli sınır kapımızdır. Transit ticarette önemlidir. Bunu unutmayacağız. Özellikle Gürbulak'tan sonra Türkiye'ye giren tırlar Kop geçidi, Denizli Gana tünelini kullandıktan sonra nereye ulaşıyordu? Trabzon limanına ulaşıyordu. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Geldik Irak sınırına. Irak sınırı bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması ile çizilmiştir. Yine doğal sınır özelliğine sahiptir Irak sınırı. Çünkü Türkiye-Irak sınırı da dağlık engebeli bir arazi yapısına sahip olduğu için bundan dolayı sınırın belirlenmesi de doğal engeller, dağlık engebeli arazi kabul edilmiştir. Bundan dolayı doğal sınır özelliğine de sahiptir. Özellikle Irak sınırı Avrupa Orta Doğu transit ticaretinde oldukça önemlidir arkadaşlar. Özellikle de Habur sınır kapısı Irak sınırında transit ticarette önemlidir. Avrupa ile Orta Doğu arasında transit ticarette Irak sınırına bulunan Habur sınır kapısı önemlidir. Kapıkule sınır kapısından giriş yapan kamyon ve tırlar Orta Doğu'ya geçerken Irak sınırına bulunan Habur sınır kapısını kullanır arkadaşlar. Komşu ülkelerimiz içerisinde demiryolu geçişi bulunmayan ülkedir Irak sınırı. Aynı zamanda Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne de bizim demiryolu ile bağlantımız bulunmaz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Habur, Üzümlü, Derecik sınır kapılarının bulunduğunu söyledik. Habur sınır kapısı en işlek sınır kapısıydı Irak sınırında. Orta Doğu'ya açılan kapı durumundaydı. Transit ticarette önemliydi. Sadece karayoluyla geçiş vardı. Bunu unutmayacağız. Geldik Suriye sınırına. Suriye sınırı en son belirlenen sınırımızdır arkadaşlar. Ne zaman belirlendi? bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay'ın ülkemize katılmasıyla Suriye sınırı son şeklini almıştır. Bundan dolayı en son belirlenen sınırımızdır. En uzun kara sınırımızdır. Yaklaşık sekiz yüz yetmiş yedi kilometre uzunluğundadır Türkiye-Suriye kara sınırı arkadaşlar. Bu sınırın da önemli bir kısmı beşeri engellerle, duvar gibi tel çitlerle belirlenmiştir. Beşeri bir sınır özelliğine sahiptir Suriye sınırı. Sınırımızın bazı kesimlerini Asi Nehri, Dicle Nehri ve Afrin Çayı çizmektedir arkadaşlar. Suriye sınırının bazı kesimlerini Dicle, Asi ve Afrin Çayı çizer. En çok sınır kapısı bulunan sınırımızdır. Doğal olarak sınır uzunluğu en fazla olan komşu ülke olduğu için Suriye sınırı, buna bağlı olarak da en çok sınır kapımız da bu komşumuz ile olan sınırda bulunmaktadır. Suriye sınırında en son açılan sınır kapımız ise Zeytin Dalı sınır kapısıdır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Türkiye'nin sınır özellikleri ve sınır komşuları ile ilgili şöyle hatırlatıcı bilgilere bir değinelim. Arkadaşlar ülkemizin iki bin yedi yüz elli üç kilometre kara sınırı uzunluğu, sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre deniz sınırı uzunluğu bulunmaktadır. Bizim toplam sınır uzunluğumuz on bir bin seksen altı kilometredir. Bunu daha önce Ö S Y M sordu. Hani burada gidip de rakam olarak sormadı tabii. Şöyleydi öncüllü bir soruda Türkiye'nin toplam sınır uzunluğu on bir bin kilometreden fazladır gibi bir öncül vardı. Baktığımız zaman kara ve deniz sınırlarımızı topladığımız zaman on bir bin kilometreden fazla olduğunu görmekteyiz. Bunu aklında tut. on bir bin kilometreden daha fazla bir sınır uzunluğumuz var. Bunu unutma bak. Hem kara hem de deniz sınırının toplamı on bir binden fazla. Unutma. En uzun sınır komşumuz bizim Suriye sınırı sekiz yüz yetmiş yedi kilometre uzunluğunda. En kısa kara sınırımız Nahçıvan'la olan on sekiz kilometre. En eski sınırımız İran sınırı bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması ile belirlenmişti. En son belirlenen sınırımız yine Suriye sınırıdır. bin dokuz yüz otuz dokuz Hatay'ın ülkemize katılmasıyla belirlendi. En fazla sınır komşusuna sınırı bulunan kentimiz Iğdır'dır arkadaşlar. Iğdır'ın Ermenistan, Nahçıvan ve İran ile sınırı bulunmaktadır. Yüz ölçümü ve nüfusu ülkemizden fazla olan tek komşumuz ise İran'dır. İran'ın yüz ölçümü Türkiye'nin yaklaşık olarak iki katıdır. Nüfus miktarı da Türkiye'den bir miktar daha fazladır. Türk dünyasına tek sınırımız ise bizim Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti ile sağlanmıştır. Demiryolu bağlantısı bulunmayan komşularımız ise Irak ve Nahçıvan'dır. Bu ülkelere sadece karayoluyla geçiş bulunmaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin sınır komşularına değindik. Sınır komşularımızla alakalı genel özellikler, bunlardan bahsettik. Burada ekleme yapacağım birkaç yer olacak. Şimdi öncelikle burada İstanbul ve Çanakkale Boğazı önemli bizim için. Bizim bazı komşularımızda denizden de sınırımızın olduğunu söylemiştik. Ö S Y M önceki yıllarda bu Karadeniz kıyısında bulunan ülkeleri sormuştu. Karadeniz kıyısında bulunan komşu ülkelerimizden Gürcistan ve Bulgaristan, bu iki ülkeyle bizim Karadeniz'den de sınırımız var. Bu iki ülkeye ait gemiler sıcak denizlere ve okyanuslara açılabilmesi için Türkiye'deki İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bunun yanında Karadeniz'e kıyısı olan diğer ülkeler, bizim sınır komşuluğumuzun bulunmadığı ancak Karadeniz kıyısında bulunan diğer ülkeler, örneğin Ukrayna, Romanya, Rusya gibi ülkelerde sıcak denizlere ve okyanuslara açılabilmesi için ülkemizde bulunan İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanması gerekiyor arkadaşlar. Geçmiş yıllarda bu da sorulmuştu. Türkiye'nin jeopolitik konumu içerisinde. Bakın bu Karadeniz'e kıyısı bulunan Gürcistan, Bulgaristan, Ukrayna, Romanya ve Rusya gibi ülkeler İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanarak ancak Akdeniz'e ve oradan okyanuslara açılabiliyor arkadaşlar. Bunun yanında bir de şunu söylemiştik. Türkiye Anadolu ve Trakya'yı Yarımadalarından oluşuyordu. Trakya Yarımadası bizim Avrupa kıtasındaki topraklarımızı oluşturuyordu arkadaşlar. Trakya Yarımadası'nda bulunan bazı kentlerimiz var. Bu da sorulmuştu. Trakya Yarımadası'nda tamamı Trakya Yarımadası'nda bulunan kentlerimiz Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli. Bu üç ilimiz toprakları tamamen Trakya Yarımadası'nda bulunur. Bunun yanında İstanbul kentinin bir kısmı ile Çanakkale'nin de bir kısmı yine Trakya Yarımadası'nda bulunur arkadaşlar. Her iki yarımadada toprağı bulunan kentlerimiz İstanbul ve Çanakkale. Hem Anadolu hem de Trakya Yarımadası'nda toprakları var. Veya hem Asya hem de Avrupa kıtasında toprakları bulunan illerimiz. Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli sadece Avrupa kıtasında. Diğer bir ifadeyle sadece Trakya Yarımadası'nda toprakları var veya bir başka ifadeyle Anadolu Yarımadası'nda toprakları bulunmayan kentlerimiz. Bunları unutmayacağız arkadaşlar ki önceki yıllarda soru olarak karşımıza gelmişti. Evet, şimdi Türkiye'nin sınır kentlerine bakalım. Sınır kentleri de arkadaşlar önceki yıllarda K P S S'de iki defa soru olarak karşımıza geldi. Şimdi sınır şehirleri veya sınır kentleri ya da diğer bir ifadeyle serhat şehri dediğimiz kavram, komşu ülkelere sınırı olan şehirlere biz sınır kenti veya serhat şehri diyoruz. Komşu ülkelere sınırı bulunan kentlerimizdir bunlar. Önceki yıllarda iki defa soru olarak karşımıza çıktı. Peki bizim sınır şehirlerimiz hangileri? Ona bakalım. Öncelikle Yunanistan sınırında bulunan kentimiz. Yunanistan sınırında sadece Edirne kentinin sınırı bulunmaktadır arkadaşlar. Bizim Yunanistan ile olan sınırımızda sadece Edirne kenti bulunmaktadır. Bulgaristan sınırında ise hem Edirne hem de Kırklareli'nin sınırı bulunmaktadır arkadaşlar. Gürcistan sınırında ise Artvin ve Ardahan'ın sınırı bulunmaktadır Gürcistan'a. Ermenistan sınırında ise Kars ve Iğdır'ın sınırı bulunmaktadır. Nahçıvan ile sadece Iğdır'ın sınırı bulunur arkadaşlar. İran sınırında ise Van ve Hakkari kentleri bulunmaktadır. Şuraya sadece Iğdır'ı ekleyeceğim arkadaşlar. Bu gözden kaçmış. İran sınırında Van, Hakkari, Ağrı ve Iğdır'ın sınırı bulunmaktadır. Irak sınırında Hakkari ve Şırnak'ın sınırı bulunur. Suriye sınırında ise Şırnak, Mardin, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis ve Hatay'ın sınırı bulunmaktadır arkadaşlar. Kentlerimizden en çok komşuya sınırı bulunan ilimiz Iğdır'dır. Iğdır'ın Ermenistan, Nahçıvan ve İran'a sınırı bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi buradaki sınır kentlerimizin hangi komşu ülkelere sınırı var tekrar hatırlayalım. Edirne kentinin Yunanistan ve Bulgaristan ile sınırı bulunmaktadır ve Edirne aynı zamanda en çok sınır kapısına sahip olan kentimizdir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İpsala, Pazarkule, Uzunköprü gibi Yunanistan sınırında bulunan tüm sınır kapıları Edirne'de. Aynı zamanda Bulgaristan sınırında bulunan Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapıları da Edirne'de bulunur. Kırklareli'nin sadece Bulgaristan ile sınırı bulunmaktadır. Artvin'in sadece Gürcistan ile, Ardahan'ın hem Gürcistan hem de Ermenistan ile sınırı bulunmakta. Kars'ın sadece Ermenistan ile, Iğdır'ın Ermenistan, Nahçıvan ve İran ile sınırı bulunmakta. Ağrı'nın sadece İran ile, Van'ın da sadece İran ile sınırı bulunur arkadaşlar. Hakkari'nin hem İran hem de Irak ile sınırı vardır. Şırnak'ın ise Irak ve Suriye ile sınırı bulunur. Mardin, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis ve Hatay ise sadece Suriye ile sınırı bulunur arkadaşlar. Ö S Y M buradan iki bin yirmi dört yılında K P S S'de Suriye sınırında bulunan kentleri sormuştu arkadaşlar. En uzun kara sınırımız olan Suriye sınırında bulunan kentler sorulmuştu. Ondan önce de daha eski yıllarda da yine aşağıda verilen kentlerden hangisinin herhangi bir komşu ile sınırı bulunmamaktadır tarzında bir soru vardı. Sınır kentlerimiz bunlar. Hangi ülkelere sınırları var? Bunlardan bahsettik. Şimdi gelelim sınır kapılarımıza. Sınır kapıları bu konu içerisinde ÖSYM'nin en çok sorduğu alt başlıklardan bir tanesi arkadaşlar. Özellikle bizim burada komşu ülke ve sınır kapısı eşleştirmelerini mutlaka bilmemiz gerekiyor. En önemli olanlardan zaten en önemlilerin yanına yıldız atacağım. Çıkmış sorularda çok fazla ismi geçen sınır kapıları olarak. Bunun yanında demiryolu bağlantısı bulunan sınır kapılarımızı mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Bir de en işlek sınır kapılarımız var ve bunun sebeplerini bilmemiz yeterli bizim için. Şimdi başlayalım. Türkiye'nin sınır kapıları Bulgaristan sınırıyla başlayalım. Bulgaristan sınırında bulunan sınır kapılarımız bir numara Kapıkule sınır kapısıdır. Kapıkule sınır kapısının demiryolu bağlantısı bulunur ve Türkiye Bulgaristan sınırındaki en işlek, en önemli, Türkiye'nin Avrupa'ya açılan hem kara hem de demiryolu bağlantısı bulunan, transit ticarette son derece önemli olan sınır kapımızdır arkadaşlar. iki numaralı sınır kapımız Hamzabeyli sınır kapısıdır. üç numara ise Dereköy veya diğer adıyla Aziziye sınır kapısıdır arkadaşlar. Bunlar içerisinde en önemli bilmemiz gereken Kapıkule sınır kapısıdır. Önceki yıllarda çok fazla soruların içinde geçmiştir. Geldik Yunanistan sınırına. Yunanistan sınırında bir numaralı sınır kapımız İpsala sınır kapısı önemli. Özellikle Yunanistan'a karayolu ile geçişte en önemli sınır kapımızdır. iki numara Uzunköprü sınır kapısı. Uzunköprü sınır kapısının demiryolu geçişi vardır. Yunanistan sınırında demiryolu geçişi bulunan tek sınır kapımızdır. üç numara ise Pazarkule sınır kapısıdır arkadaşlar. Özellikle burada İpsala ve Uzunköprü'yü mutlaka bilmemiz gerekiyor. Uzunköprü'nün demiryolu geçişi vardı. Bunu unutma. Geldik Gürcistan sınırına. Gürcistan sınırında bir numara Sarp sınır kapımız. Sarp sınır kapısı önemli. Gürcistan sınırındaki en işlek sınır kapımızdır. Sadece karayolu geçişi vardır. Özellikle Artvin'den Batum'a geçişte kullanılır. Sadece karayolu geçişi bulunur. Yolcu ve yük taşımacılığında en çok tercih edilen sınır kapısıdır Gürcistan sınırında. iki numara Türkgözü sınır kapısı. üç numara Cambaz sınır kapısı ve dört numara da Aktaş sınır kapısıdır. Burada Cambaz sınır kapısının demiryolu bağlantısı bulunduğunu unutma. Demir İpek Yolu projesi kapsamında yapılmıştır. Bu önemli. Geldik Ermenistan sınırına. Ermenistan sınırındaki sınır kapılarımız siyasi sebeplerden dolayı kapalıydı. Burada bulunan sınır kapılarımız bir numara Akyaka ve iki numara Alican'dır. Akyaka sınır kapısının demiryolu bağlantısı vardır arkadaşlar. Nahçıvan sınırında bir tane sınır kapımız var. O da Dilucu sınır kapısı. Türkiye'nin en doğu ucunu oluşturuyordu Dilucu. Sadece karayoluyla geçiş vardı. Zaten bizim Nahçıvan'a demiryolu geçişimiz yoktu. Geldik İran sınırına. İran sınırında bir numaralı sınır kapımız Gürbulak sınır kapısıdır. Gürbulak sınır kapısı İran sınırındaki en işlek, en önemli sınır kapımızdır. Neden önemliydi? Transit ticarette kullanılıyordu. Transit ticarette en çok kullanılan sınır kapılarımızdan bir tanesiydi. İran-Rusya arasındaki transit ticarette kullanılıyordu. Gürbulak sınır kapısı sadece karayolu geçişi vardı. İran sınırındaki iki numaralı sınır kapımız Kapıköy sınır kapısıdır arkadaşlar. Kapıköy sınır kapısı önceki yıllarda sorulmuştu. İran'a demiryolu bağlantısı bulunan sınır kapımızdır. Demiryoluyla geçişin mümkün olduğu sınır kapımızdır. Kapıköy sınır kapısı. üç numaralı sınır kapımız ise Esendere sınır kapısıdır. Geldik Irak sınırına. Irak sınırında bir numara Derecik sınır kapısı, iki numara Üzümlü sınır kapısı, üç numara ise Habur sınır kapısıdır. Burada Habur sınır kapısı bizim için çok önemli. Habur sınır kapısı Avrupa ile Orta Doğu arasındaki transit ticarette Orta Doğu'ya açılan kapı durumundadır. Türkiye'nin en işlek sınır kapılarından bir tanesidir arkadaşlar. Sadece karayolu geçişi vardır. Zaten bizim Irak'a demiryolu ile geçişimiz mümkün değildi. Çünkü demiryolu bağlantısı bulunmuyordu Irak'a. Geldik Suriye sınırına. Suriye sınırı en çok sınır kapımızın bulunduğu sınırdı. Çünkü kara uzunluğu en fazla olan sınırımızdı. Bir numaralı sınır kapımız Suriye sınırında Nusaybin sınır kapısıdır. Nusaybin sınır kapısı arkadaşlar demiryolu bağlantısı vardır. Bu açıdan önemli. iki numara Şenyurt sınır kapısı, üç numara Ceylanpınar sınır kapısı, dört numara Akçakale, beş numara Mürşitpınar, altı numara Karkamış, yedi numara Çobanbey sınır kapısı. Çobanbey sınır kapısı da önemli çünkü demiryolu bağlantısı bulunan sınır kapımızdır. sekiz numara Öncüpınar, dokuz numara Islahiye sınır kapısıdır. Islahiye sınır kapısında aynı şekilde demiryolu bağlantısı vardır. Bu açıdan önemlidir. on numara Zeytindalı sınır kapısı. Zeytindalı sınır kapısı da Suriye sınırında en son açılan sınır kapımızdır. on bir numara Cilve Gözü ve on iki numarada Yayladağı sınır kapıları Suriye sınırına bulunan sınır kapılarımızdır. Şimdi burada demiryolu bağlantısı bulunan sınır kapılarımıza bakalım. Kapıkule sınır kapısı Bulgaristan sınırında bulunuyordu. En işlek sınır kapımızdı. Uzunköprü sınır kapısı Yunanistan sınırında, Cambaz Gürcistan sınırında, Akyaka sınır kapısı Ermenistan sınırında, Kapıköy sınır kapısı İran, Islahiye Suriye, Çobanbey Suriye ve Nusaybin'de Suriye sınırında bulunan ve demiryolu bağlantısı bulunan sınır kapılarımızdı. En işlek sınır kapılarımız hangileriydi hatırlayalım. Kapıkule sınır kapısı Avrupa'ya açılan kapı durumundaydı. Habur Orta Doğu'ya açılan sınır kapımızdı. Gürbulak transit ticarette önemliydi. Sarp sınır kapısı da yük ve yolcu taşımacılığında Gürcistan'a geçişte en çok tercih edilen sınır kapımızdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Türkiye'nin sınır komşuları, sınır kapıları ve sınır kentlerinden bahsettik. ÖSYM'nin mutlaka soru sormayı sevdiği önemli konulardan bir tanesidir. Yani bu, bu alt başlıklardan bir tanesinden mutlaka soru iki bin yirmi altı K P S S'de karşımıza çıkacaktır. Dersimizi burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste jeopolitik konumdan bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım.